Tut orayı, tut tut. Öne gel. Heh. Tut, öyle yapalım. Hadi. Tamam. Çok öne gelme. Heh. Ayaklarını oraya bas. Aferin sportmen Minel. Aferin. Biz spor yapıyoruz değil mi kızım? Baba kız sporcuyuz.
Hiç yorulmuyoruz.
Hiç yorulmuyoruz değil mi? Ve sağlıklı kalıyoruz değil mi böyle?
Güçleniyoruz.
Minel Hanım, kiminle spor
Minel Hanım güçleniyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
yapıyorsunuz bugün?
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle spor yapmaya geldik.
Evet, güzel bir spor yapacağız değil mi burada baba kız? E, Minelciğim, e, spor yapanlar sağlıklı mı oluyormuş?
Ha.
Sen çok mu sağlıklı oldun? Annesi, bak annene dön de anlat bakayım. Hadi spor yapanlar nasıl oluyor?
Bitti.
Bitti mi? Telefon mu çalıyor? Minel Hanım, ne yapıyorsunuz orada?
Spor yapıyoruz.
Spor mu yapıyorsun? Bu ne sporu? İsmi ne bunun? Geri geri gidiyorsun ama sen.
Buradan fotoğrafı.
Herkes öne gidiyor, sen geri gidiyorsun ya.
Başka yerde yapalım. Şuna gideceğiz.
Bu ne sporu?
Evet, dönme sporu.
Ne? Dönme mi?
Evet.
Ya bunda ayakta dönme.
Ayakta dönme.
Bunun neye faydası var?
Güçlenme faydası
Güçlenme. Sen güçlü mü oldun şimdi?
oluyor.
Çocuğa baksana, çok güçlü oldu bu çocuk ya.
Burada oyun alanım benim.
Burası senin parkın mı?
Hı hı.
Burası, buranın adı ne?
Buraya kimse yok senden başka.
Ee, küçük liman.
Küçük liman. Amasra küçük liman mı? Elin kirlendi mi yoksa? Bakayım.
Tamam, sileriz ellerimizi.
Evet, Minel'in elleri kirlenmiş. Onları hemen ıslak mendille silelim. E bu spor alanı senin alanın mı bura?
Evet.
Senden başka kimseyi göremiyorum burada. Niye? Sokmuyor musun kimseyi?
Çünkü Nida ablam var diye sokmuyorum Nida ablamı.
Hı? Anlamadım.
Nida ablam var diye Nida ablam gelmedi.
Yani Nida ablan gelmedi. Sen kimseyi sokmuyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Büyükler sokmuyorum.
Evet, sen
Burayı kapattım, bantladım.
bekçi misin sen?
Evet.
Nasıl bantladın burayı?
Tat diye.
Çat diye.
Şimdi ise oturak dönmek.
Bu oturak. Bunda ne sporu yapılıyor?
Dönmek.
Dönme.
Daha hızlı oluyoruz.
Ama çok hızlı dönersen biliyorsun kötü örnek olursun. Başın döner.
Dönme yok.
Tabii. Çok hızlı dönersen aa ne geldi?
Kamyon saklan! Kamyon saklanın!
Kamyon gelince niye saklanıyorsun? Oradan da bir kamyon geliyor. Ne yapacaksın şimdi? Nereye saklanacaksın?
Yeah.
İki tane kamyon geldi.
Oh my god.
Bak kamyonun biri oradan geliyor, biri buradan geliyor Minel.
Bak el salla onlara bence.
El salla kamyonlara hadi.
Hadi kapatırken.
Minel'in kamyon fobisi var.
Hayır, daha yapmadık.
Kamyonlardan korkuyor.
Ya.
Minel, ben kapatıyorum.
Hayır daha, hayır kapatma.
Oraya
He?
Kapatma.
Kapatıyorum sporcu kız. Ama düzgün tutamadın onu. Yanlış yerden tuttun. Buradan tutman gerekiyordu.
bu tarafa geç. Geç şöyle. Sallan burada böyle.
Yağmur başladı Minel.
Hadi kapatırken ne diyordu?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.